Hepinize merhabalar. Şimdi Prospekt Vernadskogo metro durağında indim ve Ekim Devrimi'nin 50. Yıl dönümü parkına geldik. Bu park 1967 yılında, yani Ekim Devrimi'nin 50. Yıl dönümünde açıldı. Park metro durağının hemen yakınında bulunuyor. Şimdi hemen sağ tarafa döndüğümüzde bir tane anıt göreceğiz.
Bakalım bu anıt ne için? Bu görmüş olduğunuz anıt Podolsk partizanları için bir anıt. Yalnız bu çelenk acayip hoşuma gitti ya. Çok güzel yapmışlar.
Hem size burayı göstereceğim hem de biraz dinleneceğim. Buradaki parklar da çok büyük gerçekten.
Потом я не знал, что мне делать. Ну, как бы я там фигня такая, вольная программа была, но это немножко не то. А вот как смотреть, как устроена программа, поплавать, вот опять.
Bakın burada yine bir park var.